Mesela sinirlendiğinizde bunu <laughs> kafanıza taktığınızda sinirlendiğiniz anlaşılıyor. Biri boş boş <laughs> konuştuğunda böyle işte külahını anlat diyebilirsiniz. Çok amaçlı bir bardak.
Herkese günaydın. Bugün günlerden 13 Temmuz. İkinci güne başlıyoruz.
Hey, are you going visit Cozumel from Playa?
Yes, but we have car and we will go.
Yes, it's for car. The Playa del Carmen.
Yeah.
You take the boat in the Playa del Carmen. My question is I have ticket promotion.
Ha.
Two island different days.
Ha, oradan da bir ada var diye.
Today is the Mujeres. Yes, you take the boat in the Playa del Carmen.
Ha, there is a one more island from Playa del Carmen.
Así es. Yes, right.
Gideceğiz yani.
The ticket is open. It's cheap.
Ha, daha ucuzmuş.
Yeah, you're right, but we haven't decided we will go or no.
Ne yapalım?
We haven't decided.
Okay. This way, please. This side.
Kanka kartla diyelim 20 dolar diyor, 400 şey.
Hangi ada var ki acaba?
400'ü biz kart söylersek daha
Okay, sir. Pay me in cash?
Yeah, no credit card for both. Biz Isla Mujeres'e gideceğiz ve Cozumel Ferry'e yarın Playa del Carmen'den bir geçiş yapacağız.
The change is in pesos. That's fine, sir?
Change'in?
In pesos.
Peso'ya çevir.
Yeah, okay.
Hı hı. Bunun için eğer ikisini aynı anda alırsam buradan daha uyguna bir oluyor.
Sir, this is the timetable to Isla Mujeres back here. Every 1 hour, the last one, 11 p.m.
Okay.
Playa del Carmen, Cozumel, let's start 8 a.m.
Hı hı.
Every 2 hours, the last one, and coming back Cozumel Playa is at 9 p.m.
Okay.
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 Aa, gitti. Boşuna yarım saat bekleyeceğiz ha.
Vallahi ya.
Aynen 32 geçiyor şu an tam işte.
Hayatım biraz acele edeydin.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Üst kata oturalım.
Isla Mujeres'e geçiyoruz. Ferry ile. Biletlerimizi aldık.
Ama o adam var ya, manyak adam.
Ha, onlar başka bir yere gidiyor olabilir.
Kanka bize first class çakmış olabilirler, ben söyleyeyim sana.
Öncelik bize.
Yok, buraya geliyorlar kanka onlar da.
Öncelik.
Kanka en önde gidelim işte.
Şimdi biniyoruz. Herkes de biniyor.
Yo, aynı yere geldiler.
Şöyle yok, köşeye oturalım değil mi?
Limanın hemen şurada bilet gişeler falan var. İşte Isla Mujeres'e geçecekseniz bir de Cozumel'e geçerseniz aynı anda iki tane bilet alırsanız daha uyguna bu işlemi yapabiliyorsunuz.
Videosunu arayacaktım ya.
Biz iki kişi hem Isla Mujeres hem de Cozumel'e gidiş dönüş bileti 1700 pesoya aldık. İşte 730 lira gibi bir fiyat oluyor.
Yani 27, 28, 29.
Evet, Isla Mujeres'e geldik. Ayşe'cim çok sıcak olduğu için bir şapka bakmak istedi. Bakalım şapkalar ne kadar fiyatlıymış. Güzel mi?
Adada da bayağı araba var ha.
Bunlar güzel. Şunlar ne kadarmış? Sorsana sahibi. Dün ne kadardı?
Bunlar 150 miydi? 200 müydü?
Bir sor fiyatını.
Pesoydu. Şurada kız da var.
Her yerde var ya.
How much in peso?
That one? Depending size. For this one is 100, 1,200 pesos. I have a small of that one.
Okay.
600, 700.
Tayfı Ayşe, burası inanılmaz pahalı abi. 200 peso diyordu. Dün şu maskelere 1200 peso diyor.
Yuh. 1200.
Aynen.
iPhone motosiklet de kiralıyorlar herhalde, sen seversin. Tayfun bayılır motosiklet alırsa.
Bir şey söyleyeyim mi? Burada motosiklet kiralanabiliyorsa kiralayalım bence. Gezeriz yani.
Ben motosiklete okeyim kardeş.
Golf aracını niye beğenmedin?
Yalnız burası yanıyor.
Burada da bir şeyler var.
Nasıl?
Ayşem bir yüzelim ya.
Ya bir şapka var. Güneş de orada yanar belki.
Tamam.
Bakalım.
Tamam.
Anahtarlıklar da güzel.
4 çarpı 100. 400 peso mu?
Ama ha 4 çarpı 100. 4 tanesi
4 tanesi.
100 mü demek istiyor?
Aynen 4 tanesi 100.
Böyle lokal yerler var burada. İşte biz büyük ihtimal bir şapka falan sıcak olduğu için onlara bakacağız. Ama tabii burası ada olduğu için burada fiyatlar biraz daha pahalı. Şimdi bu Isla Mujeres'e geldiğinizde böyle golf arabaları var. Size kiralıyorlar. Tonlarca var. Isla Mujeres'e buraya gelmeden önce de bir sürü insan size söylüyor. İşte buradan kiralayın falan diye. Kiralamayın. Direkt gelin Isla Mujeres'den kiralayın. Çünkü çok daha ucuz. 20-25 dolara da falan kiralayabiliyorsunuz. 4 kişi binebiliyor. Ve tüm adayı bununla beraber gezebiliyorsunuz. Ortalama 7 kilometrelik bir adadan bahsediyorlar. Burada da var bak, bir sürü yerde bu tarz insanlar satıyorlar. Plaja gelmek üzereyiz biz de. Plaja geldik. Böyle bembeyaz kumlar içinde bir yer. Ecim, nasıl?
Bu kum bizden çok ince.
Tabii canım, bizdekiler çok.
Daha önce böyle bir kum gördün mü?
Değil mi? Bizimki kalın ki.
Görmedin değil mi?
Kleopatra plajındaki kum da daha sarı ve iri taneliydi sanki. Maldivler gibi beyaz böyle.
Evet.
Zaten aslında suyun rengi de o yüzden böyle.
Aynen.
Suyun rengi de aynen onun.
Dostlar mesela bizim oradaki berrak suları bu kumla yapsan olur.
Değil mi?
Abi canım. Su o kadar berrak değil ki. Kum bembeyaz olduğu için su berrak görünüyor.
Evet. Welcome to paradise. Oo, çok iyi.
Girelim bir yerden ya.
Maskeyle gelmişim.
Alsın.
Evet.
Niye kaldırıyorsun? Oğlum dizimi tutacaksın yoksa nasıl kalkacaksın?
Cancun yağlı güreşlerini. <laughs> Plaja neydi?
Peki
Playa de Mujeres.
Isla
19 saat uçup aynı şortla pişti olmamıza ne demeli?
Mujeres.
Bilinçli. Bilinçli hareket arkadaşlar.
Göster Tayfun.
İnanmayın.
Cansu nerede?
Cansu yüzüyor.
Bir çök, ben çıkacağım. Tamam. Aynen.
3, 2, 1 bitirişi. <laughs> Bitirişi. Evet, havuz gibi deniz. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın.
Buranın en ünlü yiyeceği tacos. İşte 185, 200, 250 Mexican pesosu. İşte ortalama 80 lira, 70 lira falan, 90 lira.
Şimdi şöyle bir yere geldik. Şimdi bir oturalım. Menüyü göstereceğim. Güzel şeyler var. Tacos. Şimdi menü geldi. Biz bir burritos yiyeceğiz. Şöyle bir görüntüsü var. Bakalım ne gelecek. Buradan bir etli burritos. Bir de tavuk fajita yiyeceğiz. İçecek olarak da şurada beverage'lar var. İşte banana, choco milk, mango strawberry demiş. Böyle bir şey deneyeceğiz. Bakalım inşallah güzel olur. Bizim geldi içecekler. Meika Ayşe'ninki, limonade de şeyinki.
Vişne suyunun şerbeti gibi.
Şerbeti gibi.
Bu da limonatanın daha ekşisi böyle.
Ekşimsi. Serinletecek o zaman bizi.
Evet, içinde biraz maydanoz var gibi.
Sen beğendin mi Ayşem?
Aha.
Buraya geldiğinde ne yemek söylersen söyle, bu tacos. Tacos değil, neydi bu? Cips abi. Taco aynen. Geliyor. Soslarla beraber. Burada spicy var, ıvır zıvır var, ıvır var, bir sürü şey.
Çok acı diyor.
Şu mu?
Evet, bizim burritos'umuz geldi. Bayağı güzel bir şeye benziyor. Neydi? Taco muydu?
Naco mu?
Naco neyse artık. Senin takoların burada.
Chicken taco.
Chicken taco. Seafood. <clears throat> Bu da bizim neydi? Neyimiz de? Fajitamız.
Fajita.
Hep Aynen.
Chicken fajita.
Mangomuz da burada.
Kesim şekli değil mi fajita?
Şimdi burada bir tane coconut yapmayı düşünüyoruz.
Ulan pişik olacağım ha.
Hi.
Ha, şu karşısıydı senin adamla konuştuğun.
Coconut is cold. How much is it?
50 mi?
Ha, okay. Şu amcadan mı yiyelim? How much is it? How much in peso?
50, amigo. 50 pesos. 50.
50.
Yeah.
50 peso. Bir tane alalım içelim ya.
Orada da 50 pesoydu.
Ha.
Ha, daha ucuz söylemişti sanki.
Yok,
$3.
Ha, 50 mi demiş?
$3, Yeah, but this is cold coconut.
Ha.
It's very cold. This beautiful.
Okay.
Did you check one? Give me 1 minute.
2 dolar diyor 50 pesoya.
Yok, 3 dolar diyor. 3 dollars dedi.
50 peso versek daha karlı yani.
50 peso daha iyi yani.
Tamam, dur bekle.
Bir tane alalım. Bakalım. Very cold ha?
Very cold, amigo. Ah, beautiful.
Saçımda bir şey mi var?
Ha.
Check.
Ha. Lan nasıl yapıyor?
This big coconut.
One coconut.
Only one?
Only one, yeah, is enough for us.
Gel cool cool. Ha? Bir bakın.
Bali.
Çok içemeyiz ya.
This is beautiful, big coconut.
Biz içtiğimizde çok iğrençti.
Evet, Bali'deki kötüydü. Bali'deki biraz daha yeşildi. O böyle çok acı bir tadı vardı.
Ben çok içmeyeceğim.
Bu şey güzel. Bu yetişkin daha güzel, daha tatlı.
Ne vanilyaymış?
Şu.
Ha, vanilya.
Mısır. Ha, Meksika mısırı da hep yapıyorlar ya baharatlı.
This one?
Ha, pişiriyorlar onu.
Jicame.
Bu pişmiş mi?
Haşlama mı?
Jicame.
Ha?
Jicame diye bir şey. Ha, ejderle mango.
Sen onu istiyordun ejder yemek istiyorsan.
Şu?
Hindistan cevizi.
Ha, onu da yiyeyim. How much?
70.
70.
70 peso.
70 peso.
Ne kadar yapıyor?
30 lira.
20. Saati 300 peso, 16 dolara denk geliyor. Alabiliyoruz buradan golf arabalarından. Saat 1 saatliğine kiralıyoruz.
Ama ne buradan alacaksınız.
Buradan alırsanız ucuz, diğer yerlerden almayın.
Gel abla gel diyenler.
Gel abla diyenler 30-40 dolar istiyor.
<laughs>
Sakın ona gidip 30-40 dolar para vermeyin. Şunlardan kiralıyorsunuz. Tın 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 her yeri geziyorsunuz. Our driver Tayfun Erdoğan.
Tescilli driver oldum ha. Gençler, şu ayağınızın altı çanta koyma yeri.
Ayşe'cim.
Şu çantayı koymanızı rica ediyorum.
İnanılmaz sıcak burası. İnanılmaz sıcak.
Ay, telefonum nerede?
Telefonun?
Direkt geriye mi gidiyorum?
Bir durdur kanka. Sağa çek. Tayfun'la golf arabası kiraladık. Adayı fethetmeye çıktık. Az sonra.
Gaz pedalı çok zor biliyor musun?
Kızlar bakın bakalım. Bir bakın. El sallayın.
Reef diyor işte bakın.
Ada bu kadar mı?
Burada kesin balıklar var.
Aynen.
Dur bekle, ben bir video çekeyim.
İşte mükemmel bir yer daha. Harika bir yer. Sola döneceğim baba, devam et. Oo, çok iyi be.
Tamam zordu da uzaklaşma.
Hello my friend, how are you today?
Yalnız üstümüze doğru gelirse ben
Is everything okay?